Yeniden merhaba değerli arkadaşlar. Bu videomda sizler için narsistik kişilik bozukluğu e, yapısına sahip olan birisinin e, uzun süreli ilişki kuramamasına neden olan uyum bozucu şemaların neler olduğuna e, ve eğer böyle bir ilişki içerisinde olduysa da narsistle ilişki kuran kişilerin uyum bozucu şemaların neler olduğuna beraber bakmaya çalışıyor olacağız bu videomda. Yani narsistik kişilik bozukluğuna sahip olan kişilerin genel anlamda uzun süreli ilişkiler kurmakla alakalı ciddi bir problemleri vardır. Çünkü bir ilişki içerisinde olmak, sürekli o ilişki içerisinde kalmak, narsistik yapının çok yoğun bir sıkılmışlık duyguları içerisinde kendisini bulmasına neden olur. Ve bu uzun süreli bir işte duramama, bir spontan bir şeyi uzun süre sürdürememe hali içerisinde oluyor olmasına neden olan uyum bozucu şemalardan birisi yetersiz özdenetim şemasıdır arkadaşlar. Yetersiz özdenetim şemasında narsistik bireyler kendilerini frenlemekte çok zorluk yaşarlar. Yani sıkıcı işlere tahammül etmekte çok zorlanırlar. O sıkıcı bir ilişki içerisine girmek de onlar için çok rahatsız edici bir deneyim haline gelir. Özellikle uzun ilişkilerde de böyle bir durum söz konusudur. Yani ilişkilerin ilk başları bizim için çok heyecan vericidir, çok ilgi çekicidir. Ama yani o ilişki devam ettikçe, ilişkiye yaşantılıdıkça oradaki o heyecan duygumuz giderek azalmaya başlar. Çünkü karşı tarafı daha çok tanırız, neyden hoşlandığını, neyi iyi yaptığını, neyi sevmediğini artık biliriz. Ve hatta biraz daha duygusal bir yakınlaşma içerisine girdiysek ve bu biraz daha yoğun bir temas kurmamızı sağladıysak, yani ondan sonrasında çok fazla mücadele etmekle ilgili bize herhangi bir şey kalmaz. Yani narsistik yapıda böyle bir duruma maruz kaldığında, yani ilişkide böyle bir uzun süreli bir duygusal yakınlık kurmayla alakalı ciddi anlamda kendisini rahatsız hisseder ve bu rahatsızlığından dolayı o uzun ilişkide farklı yeni arayışlar içerisine girebilir. Başka ilişkilere yöneliverir, farklı insanlarla, farklı karşı cinsteki kişilerle görüşme ihtiyacı hisseder. Yani o içerisinde bulunmuş olduğu ilişkideki sıkılmışlık duyguları farklı bir yerden tolere etmeye çalışır. Yani bu tamamen sizle alakalı olan bir durum değildir. Tamamen narsistin yapısıyla ilgili, kişilik örüntüsüyle alakalı olan bir durumdur. Normalde yani bizler daha sağlıklı olan insanlar ne yapıyoruz? Her ne kadar o ilişki bizim için sıkıntı ya da böyle sıkıcı olsa bile o ilişkiye devam ediyoruz. Yani onu daha eğlenceli hale getirmeye çalışıyoruz. Gidip farklı kişilerle ilişki kurmaya çalışmıyoruz. Ya da yani o farklı kişilerle ilişki kurup önceki ilişki halindeyken o ilişkiyi pat diye bitirmiyoruz.
Yani biraz daha istikrar içerisinde olmaya çalışıyoruz. Yani bunun için çaba gösteriyoruz. Fakat narsistik yapıda o orada o bunalmışlık duyguları, sıkılmışlık hissiyatlarına maruz kaldığında bu onu çok ruhsal durumunu sıkışmış hissetmesine neden olur. Ve o sıkışmışlıkla baş edebilmek için narsistik bireyler yani farklı ilişkiler içerisinde giriverirler ve bunu dürtüsel taraflarıyla yaparlar. Yani o dürtüsel çocuk tarafları içindeki o sıkışmışlıkla böyle bir baş etme yöntemini kullanır. Anlık belki o kişiye iyi hissettirir fakat uzun dönemde bunu eşi tarafından öğrenilmesi, fark edilmesi durumunda orada ilişkisinin bitme ihtimali vardır. Ve ilişkisi bittiği zaman ya da bu tarz bir rahatsızlık durumu içerisine girdikleri zaman o narsistik bireyin uzun ve sağlıklı bir ilişki içerisine girememesine neden olur. Ve uzun ve sağlıklı bir ilişki giremiyor olmak narsistik yapı sürekli o derin bir anlam, derin bir ilişkide olan yakınlık ihtiyacını yeteri kadar karşılayamaz. Daha çok yani çocukluğunda da bu durumla alakalı yoğun bir muzdariplik yaşadığı için yani o yalnız çocuk moduna yine teslim oluverir. Yani kendini yalnız hisseder. Çünkü derinleşme ile alakalı o derinlik duygularını hissetmekle ilgili buna tolere gösteremez, tolerans gösteremez. Ve buna tolerans gösteremediği için de kendisini farklı yeni maceraların içerisine atmaya koyulur. Ta ki o kişiyle böyle duygusal yakınlık kurmaya başlayıncaya kadar narsistik yapı bundan hemen sıkılıverir. Ve o sıkılmışlık duyguları tekrar yeniden narsistik yapının farklı ilişkiler arayışı içerisinde olmasına neden olur. İşte tam olarak bu yetersiz özdenetim şeması ve yetersiz özdenetim şemasının arka planında olan duygusal yoksunluk şeması olduğu için narsistik yapılarda uzun süreli sağlıklı bir ilişki üretmekle alakalı ciddi anlamda zorluklar yaşarlar. Yani duygusal yoksunluk dediğimiz şey arkadaşlar orada bir kişiyle yakınlık kurmak, yakınlık hissiyatı içerisinde olmak, yani o orada sevilebilir hissiyatlarını deneyimlemek bu şemaya sahip olan kişiler için oldukça zor olur. Yani şöyle düşünürler, kimse beni sevmeyecek, kimse beni kabul etmeyecek. Yani bir de tabii buna kusurluluk şeması da eklenirse insanlar ya da yakınlaştığım kişiler benim eksikliklerimi, zayıflıklarımı görürse benden kesin uzaklaşacak, benimle birlikte olmak istemeyecekler. Bende utanç verici şeyler var. O yüzden ben hep üstün olmalıyım ya da kimseyle bu kadar çok yakınlaşmamalıyım. Yakınlaşırsam bu kusurlarım açığa çıkar, bu yani sıkıntılar ortaya çıkar ve bunlar ortaya çıkarsa bu benim rezil olmama neden olur. O yüzden buna çok fazla ruhsal sisteminde narsistik yapılar yer veremediği için kimseyle yakınlaşmak, yakın ilişki kurmak istemezler ve yakınlaşmadıkları zaman da yetersiz özdenetim şemalarıyla da beraber Burada ilişkiden ilişkiye koşarken kendilerini buluverirler. İçindeki o yalnızlık duygusu, duygusal yoksunluktan gelen boşluk hissiyatını ilişkiden ilişkiye koşarak, yüzeysel ilişkiler kurarak bu ihtiyacını karşılamaya çalışır. Yani bu bir kısır döngüdür ve sonu olmayan bir çabadır. Yani kedinin kendi kuyruğunu kovalaması gibi bir şeydir. Yani orada bu ihtiyacını karşılamaya çalıştıkça daha çok kendisini yalnız hisseder. Çünkü yani insanlar böyle bir azıcık temas kurulduğunda yine o tam olarak duygusal yalnızlığını gideremez narsistik birey. Bunu gidermek için yine farklı bir ilişkiye girer. Tam olarak yine orada duygusallığı kurmaya başlarken yine o bitir verir. Ve tekrar sil baştan yeniden aynı örüntünün içerisinde kendisini o yoğun duygular içerisinde bularak devam ede- edebilir. Yani bu diğer rahatsızlıklarla ilişkilendirecek olursak mesela panik atak hastasının her atak anında hastaneye gitmesi gibi, yani o atak anında kişinin hastaneye gidiyor olması kişiyi anlık olarak rahatlatır, kendisini iyi hissettirir ama uzun süreli rahatsızlığın ortadan kaybolmasına engel olur. Çünkü kişi orada şöyle bir inanç içerisine girer. Eğer ben hastaneye gitmezsem, hastanedeki o desteği almazsam bununla ben asla baş edemem gibi bir inanç içerisinde olur kişi. Ve böyle bir inançtan dolayı da kendi başına o duyguya yer vermek istemez, o duyguyu yaşantılamak istemez. Yani ona maruz kaldığı anda direkt birilerinin ona destek olmasını ister ve bu, bunu yaptıkça da oradaki o sorunla baş edebilir olduğuna dair güçlü bir inanç geliştiremez. İşte narsistik yapıda da buna benzer bir durum vardır aslında. Çünkü bu bir rahatsızlık arkadaşlar. Orada yani birileriyle böyle bir yakınlaşma ihtiyacı hissediyor, yakınlık kurmak istiyor, duygusal boşluğuna, duygusal o yoksunluğuna iyi gelebilecek ilişki içerisine girmek istiyor. Ama yani o orada derinleşemiyor. Derinleşirsem eğer işte kusurluk şeması orada muhtemelen devreye giriyor. Derinleşirsem kusurlarım açığa çıkar, işte eleştirilirim, yargılanırım falan gibi çok hassasiyet duyuyorlar arkadaşlar bu arada narsistik yapılar eleştirilmeye karşı. Ve böyle bir kusurluk şemasının ortaya çıkmasıyla alakalı da bir korkuları olduğu için çok fazla yakınlaşmaya izin vermiyorlar ve orada e, tabii biraz daha monotonlaştığı için e, uzun süreli ilişkilerde o monotonluk durumu içerisinde, sıradanlık hissiyatı içerisine giriyor olmaları da aynı zamanda narsistin o e, eğlence hissini, yani o oradaki o duygusal yine yoksunluktan gelen boşluk duygularını doldurmakla alakalı tam olarak yeterli olduğunu hissedemez ve orada hemen o ilişkide yeni maceraların içerisinde kendilerini buluverirler.
Yani birkaç tane şema gözüküyor arkadaşlar. Bunlarda hani ilk gözümüze çarpan yapı yetersiz öz denetim şeması oluyor. Yetersiz öz denetim şemasında sıkıcı işlere kişiler, narsistik yapıdaki olan kişiler çok fazla tahammül edemiyor. Özellikle sıradan ilişkiler içerisinde olmak, yani uzun süreli ilişkiler içerisinde olmak, narsistik yapının kendisini çok fazla o ilişkide sıkışmış hissetmesine neden oluyor. Ve oradaki o e, rahatsız edici duygularla başa çıkabilmek için de dürtüsel davranışlar sergileyerek e, birden fazla heyecan arama ihtiyacı hissediyor. Bunu yapmasının aslında arka planındaki yapısı duygusal yoksunluğunu telafi etmeye çalışıyor olması. Yani oradaki o boşluğu doldurmaya çalışması aslında, yakınlık kurmaya çalışması, birileriyle o yakınlık ihtiyacını kurmaya çalışması. Çünkü narsistik yapıların arkadaşlar çocukluk yaşantılarında gerçekten içten yakınlık kurabilecekleri kimse olmamış. Yani genelde ya anne babası başarıları için sevmiş ya da işte bir şeyler olsun diye sevmiş. Hani böyle onu yani olduğu gibi kabul edebilen, olduğu gibi sevebilen kimseleri olmadığı için narsistik yapıların böyle bir inanç içerisinde oluverirler. Yani bu, bunu aslında çocukluğundaki karşılanmamış ihtiyacı karşılamaya çalışırlar. O duygusal boşluklarını doldurmaya çalışırlar ama yani bunu yaptıkça daha çok duygusal boşluğun içerisine girerler. Çünkü yani siz böyle sürekli kısa süreli ilişkiler içerisine girip çıkan ve her an sizi terk edecek potansiyelde olan birisiyle çok fazla yakınlaşmak istemezsiniz. Çok fazla derin bir ilişki kurmak istemezsiniz. Peki yani hocam diyebilirsiniz ki var bu tarz insanlar, hatta ben buna maruz kalıyorum ve devam ediyorum. Ben niye devam ediyorum diye soracak olursanız işte burada da sizin şemalarınız devreye giriyor. Eğer sizin altta yatan kendini feda şemanız ve boyun eğicilik şemalarınız varsa arkadaşlar, hemen kısaca bahsedeyim. Kendini feda şemasında olan kişiler şöyle bir inanç içerisinde olurlar. Yani kendi ihtiyaçlarını çok fazla ön plana koymazlar. Daha çok karşı tarafın ihtiyaçları ve istekleri için mücadele ederler. Kendi istekleri, ihtiyaçları çoğu zaman hep ikinci planda olur. O yüzden karşı tarafın üzülmesi, kırılması o, bu tarz kişileri çok üze, üzer, rahatsız eder. Ve narsistin de bu tarz bir durumun içerisinde olması durumuyla alakalı kendi ihtiyaçlarını geri plana atarlar. Ya ne var ki canım, el alem ne gibi büyük problemler yaşıyor, benimki de sorun mu diyerek orada kendi ihtiyaçlarını küçümseme eğilimi içerisinde olurlar. Yani o ihtiyaçlarını çok fazla ön plana koyamazlar. Hatta koydukları zaman da kendilerini suçlu hissederler. Bu da cezalandırıcılık şemalarıyla alakalıdır. Yani ihtiyacını söyledin diye, ihtiyacın için mücadele ettin diye, atıyorum işte narsistik birey sizi aldattı diyelim ve bu aldatma sonrasında ayrılmak için mücadele ediyorsunuz diyelim. Orada cezalandırıcı tarafını sizi kendinizi suçlu hissedecek şeyler söyleyiverir. Ya ne var ki bunda sanki hani Ya insanlar ne gibi sorunlara katlanıyor, sen bir ufacık bir şey bile katlanamıyorsun falan gibi. Yani kendinizi bu ihtiyaçlarınızı savunuyorsunuz diye cezalandırıcı tarafını suçlama eğilimi içerisinde olur. Ve bu suçluluk duygularını hissetmektense orada çocukluğunuzda öğrenmiş olduğunuz yine bu yapıdır. Dersiniz ki yani hani e, ya tatsızlık çıkacağına ben buna katlanıvereyim, sanki ne olacak hani e, yani bu da boyun eğivereyim e, gibi düşünerek oradaki o e, rahatsız olduğunuz duruma karşı gözlerinizi kapatma eğilimi içerisinde olursunuz. Yani bunu bunun için çok fazla net bir adım sergilemekte zorluk yaşayabilirsiniz. Diğer şema da boyun eğicilik şemasıdır arkadaşlar. Yine bu da kendini feda şemasına çok benzer. Ama boyun eğicilik şemasında daha çok şu vardır. E, tartışmanın ve e, bu tarz bir e, kavganın ortaya çıkmasıyla alakalı yoğun bir korku içerisinde olursunuz. O yüzden orada da yine kendi ihtiyacınızı çok fazla dillendiremezsiniz. Eğer dillendirirseniz, ifade ederseniz karşı tarafın size saldırmasıyla alakalı yoğun bir korku içerisinde olursunuz. Yani bütün bedeniniz ciddi anlamda bir korku hissiyatı içerisinde kalır. Yani kilitlenir kalırsınız. Yani orada siz haklıyken herhangi bir şey söyleyemez. Karşı tarafın manipülasyonları karşısında ne diyeceğini bilemez ve boyun eğmeye devam edersiniz. Yani orada konuşmak istediğiniz konuyu bile dillendiremezsiniz. Hatta unutur gidersiniz yani. Hani ben neye üzülüyordum, neye canım sıkılıyordu falan gibi. Yani oradaki karşı tarafın öfkeli çıkışlarına maruz kaldığınızda doğrudan böyle bir hissiyatın içerisine geri verirsiniz değerli arkadaşlar. Yani burada narsistik yapı neden uzun süreli ilişki içerisine giremez? Bunlardan bir tanesi yetersiz özdenetim şemasından dolayı dedik. Arka planda duygusal yoksunluk ve kusurluk şemaları da bunu eşlik edebilir. Ve eğer uzun ilişki kurduğunuzu düşünüyorsanız, yani sizde ne gibi özellikler olabilir? Hangi şemalarınızdan dolayı narsistin bu yetersiz özdenetimleri karşısında buna tahammül etmek zorunda hissediyorsunuz diye sorguladığımızda bu da kendini feda şeması, boyun eğicilik şeması ve cezalandırıcılık şeması olarak düşünebilirsiniz. Şemaların değişim stratejileriyle alakalı arkadaşlar, eğer videonun yorumlar kısmında böyle bir anlatmamı isterseniz değişim felsefesinden de bahsedebilirim. Yani bu şemalarımızın nasıl üstesinden gelebiliriz? Boyun eğiciliğin, kendini feda şemasının, cezalandırıcılık şemasının. O yüzden yorumlar bizim için, benim için önemli değerli arkadaşlar. Videomun altına yorumlar yaparsanız harika olur. Ve bu anlattığım özellikler sizin kurmuş olduğunuz ilişkilerinizde ortaya çıkıyor mu? Narsistik yapı olduğunu böyle bu şekilde hissettiğiniz kişiler ya da böyle tanı almış kişiler ilişkilerde ne gibi davranışlar sergiliyor? Yani kendi gözlemlerinizi de yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yani teorideki ile pratiktekini karşılaştırmam için oldukça verdiğiniz bilgiler benim için kıymetli oluyor değerli arkadaşlar. O zaman bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın diyelim.